Nasıl bizim hastamızın durumu?
Tomografi çekilecek. Onun sonucuna göre bilgi verir doktor bey.
Bir şey soracağım ya. Senle mi gelmişti o adam? Soso'da birlikte miydiniz?
Evet, müvekkilim benim. Soso'da bir toplantımız vardı, o yüzden geldik.
Aynen. Halil zaten paratoner gibidir. Nerede bela varsa bulur çeker kendine.
Pardon, bela derken ben tam olarak anlayamadım.
Senin yanındaki adamdan bahsediyorum. Hani Tufan'la birlikte geldiniz ya. O adam da öyle bir adam belli ki.
Bunu da bilip bilmeden konuşma be kızım.
Sen benim şu anda ne kadar üzüldüğümü biliyor musun? Anlıyorum erkek arkadaşın için üzülüyorsun ama beni bu şekilde zan altında bırakamazsın. Anladın mı?
O niye öyle konuştu erkek arkadaşım falan?
Ne bileyim ya. Halil'le bizi görünce öyle zannetti herhalde.
Zeynep! Zeynep!
Bu Halil'in kanı mı? Nasıl durumu şimdi, iyi mi? Nasıl Halil?
Henüz bir şey bilmiyoruz.
Nasıl yani, daha hiçbir şey belli değil mi?
Tetkiklerden sonra belli olacakmış sonuç. Bir kurşun köprücük kemiğine yakın bir yerdeymiş. Yarası ciddi sanırım. Yani biz de böyle bekliyoruz şu an.
Allah'ım ne olur bir şey olmasın Halil'ime, ben dayanamam. <laughs>
Merak etme, bir şey olmayacak, tamam mı? Ben inanıyorum bir şey olmayacak.
Çok geçmiş olsun. Funda ben bu arada. Çok üzgünüz ikimiz de.
Ben de Samet.
Siz iş yerinden arkadaşlarımsınız.
Evet.
Kusura bakmayın. Ya, pek işten bahsetmezdi Halil, bilemedim. Ama sağ olun getirmişsiniz buraya kadar. <laughs>